TÜBİTAK Bilim Genç Sesli yayınıyla hayatın her anında kulağınız bilimde olsun.
Gençler selam, ben Fatma Gönen, beslenme ve diyet uzmanıyım. En son ne zaman kırmızı, mavi ya da mor renkte bir sebze veya meyve yediğinizi hatırlıyor musunuz? İşte bugün sizlerle bitkilere bu renkleri veren pigmentler olan antosiyaninler ve antosiyaninlerin sağlık üzerindeki etkilerini konuşmak istiyorum. Antioksidan özelliğe sahip olan antosiyaninler, flavonoid olarak isimlendirilen bileşik ailesinin üyesidir. Flavonoidler ise polifenoller isimli daha büyük bir antioksidan grubunun parçasıdır. Polifenollerin tepkimeye girmeye istekli parçacıklar olan serbest radikallerin ve enflamasyonun neden olduğu sağlık sorunlarını önlemeye veya tedavi etmeye yardımcı olduğu düşünülüyor. Antosiyanin içeren gıdalar çok eski zamanlardan beri insanlar tarafından çeşitli hastalıkların tedavisinde doğal ilaç olarak kullanılıyor. Ayrıca bitkilerden elde edilen antosiyaninlerden doğal boya ve gıda renklendirici olarak da yararlanılabiliyor. Örneğin ticari katkı maddesi E163 genellikle üzüm kabuğundan elde edilir ve reçel, şekerleme ve içeceklere mor renk vermek için kullanılır. Peki antosiyanin içeren gıdalar neler? Kırmızı, mavi ve mor sebze ve meyveler genellikle antosiyaninler açısından en zengin olanlar. En çok antosiyanin içeren besinler ise dut, kara mürver, tatlı kiraz, böğürtlen, çilek, vişne, kırmızı ahududu, siyah üzüm, erik, yaban mersini, siyah fasulye, kırmızı kuş üzümü, kırmızı soğan, kırmızı lahana, nar, patlıcan ve siyah havuç. Asitlik derecesi, sıcaklık, oksijen ve ışık antosiyaninlerin molekül yapısında değişiklik olmadan dayanmasını etkileyen en önemli faktörler. Bu nedenle yetiştiği alan, iklim, mevsim, güneşe maruz kalma, hasat zamanı ve depolama sıcaklığı bu gıdaların antosiyanin içeriğinin değişmesine neden olabiliyor. Taze, donmuş veya kurutulmuş olmalarına da bağlı olarak gıdaların içerdiği antosiyanin miktarı değişebiliyor. Antosiyanin alımını en üst düzeye çıkarmak için bu gıdalar çiğ ve en olgun halleriyle tüketilmeli. Peki antosiyaninlerin sağlığa faydaları neler? Antosiyaninler üzerinde yapılan bilimsel çalışmalar bu maddelerin insan sağlığı üzerinde olumlu etkileri olduğunu gösteriyor. Gelin bunları beraber inceleyelim. 1. Kansere karşı koruyucudur, enflamasyonu azaltabilir. Antosiyaninler antioksidan özelliğe sahiptir. Yani tepkimeye girme isteği son derece yüksek olan serbest radikaller olarak adlandırılan zararlı bileşiklerin diğer moleküllerle etkileşerek bu moleküllerin yapısını bozmasını engeller. Serbest radikaller vücutta biriktiğinde oksidatif strese neden olur. Oksidatif stres ise enflamasyona yol açarak kanser ve kalp hastalığı gibi kronik hastalık riskini arttırabilir.
Antioksidan özellikteki maddeler oksidatif stresi azaltmaya yardımcı olur. Örneğin yapılan bir araştırmada yüksek kolesterolü olan 169 kişi günde 2 kez 320 mg antosiyanin aldığında vücutta enflamasyon olduğunu gösteren belirteçlerin önemli ölçüde azaldığı gözlemlendi. 2. Tip 2 diyabete karşı koruma sağlayabilir. Antosiyaninler açısından zengin yiyecekleri düzenli olarak tüketmek tip 2 diyabete karşı koruma sağlayabiliyor. Bir araştırma bu yiyecekleri düzenli olarak tüketen kişilerde tip 2 diyabet görülme riskinin %15 daha düşük olduğunu gösteriyor. Ayrıca 1997'de İngiltere'de yapılan bir araştırmada antosiyanin açısından zengin gıdalarla beslenen kadınlarda obezite ve diyabetin vücuttaki belirteçlerinden biri olan C-reaktif protein miktarının düşük olduğu belirlendi. Siz de günlük diyetinize 7,5 mg kadar antosiyanin ekleyerek tip 2 diyabet riskinizi %5 azaltabilirsiniz. 7,5 mg antosiyanini ise her gün ek 30-60 gram kadar çilek, kiraz, patlıcan veya kırmızı lahana tüketerek alabilirsiniz. Bir diğer sağlık etkisi kalp sağlığını iyileştirebilir. Antosiyaninler açısından zengin bir diyet kalp sağlığını çeşitli şekillerde destekleyebiliyor. Öncelikle antosiyaninler kan basıncını düzenlemeye yardımcı olabiliyor. Örneğin sonuçları Redox Biology dergisinde yayımlanan bir araştırmada 12 hafta boyunca her gün 200 ml antosiyanin açısından zengin vişne suyu içen insanlarda halk arasında büyük ve küçük tansiyon olarak bilinen sistolik ve diastolik kan basınçlarının düştüğü, günde 300 ml antosiyanin açısından zengin erik suyu içenlerde ise 6 saat sonra kan basıncında önemli bir düşüş olduğu gözlemlendi. Ayrıca antosiyaninler kandaki iyi kolesterol olarak bilinen HDL düzeylerini arttırırken trigliserit ve kötü kolesterol olarak bilinen LDL düzeylerini düşürebiliyor. Bir araştırma antosiyaninler açısından zengin gıdalarla beslenmenin kalp hastalığı riskini %9'a kadar ve kalp hastalıklarından hayatını kaybetme riskini ise yaklaşık %8 azaltabileceğini gösteriyor. Ve son olarak beyin fonksiyonlarını destekler. Yapılan çalışmalar antosiyaninlerin bilişsel performansı artırdığını ve belleği güçlendirdiğini gösteriyor. Örneğin Avustralya'daki farklı üniversitelerden araştırmacılar tarafından yapılan bir çalışmada antosiyaninler açısından zengin diyetlerin çocuklarda, yetişkinlerde ve bilişsel bozukluğu olan yaşlı yetişkinlerde sözel öğrenmeyi, dikkati ve belleği desteklediği anlaşıldı.
Ayrıca araştırmalar antosiyaninlerin Parkinson ve Alzheimer gibi beyindeki sinir hücrelerinin hasar görmesi sonucu ortaya çıkan nörodejeneratif hastalıklara karşı potansiyel koruyucu etkisi olduğunu gösteriyor. Örneğin 2014'te Brain Research dergisinde yayımlanan bir araştırmada antosiyanin içeren meyve özütlerinin Parkinson hastalığının ilerlemesinde rolü olduğu düşünülen dopamin salgılayan hücrelerin ölümünü baskıladığı gösterildi. Bununla birlikte antosiyaninlerin enfeksiyonlarla savaşma, güneşin zararlı ışınlarından koruma ve kilo kaybını desteklemede rolü olduğuna dair veriler bulunuyor. Özetle kırmızıdan mora kadar değişen renk tonlarındaki sebze ve meyvelerde bulunan antosiyaninler antioksidan özellikleriyle kansere, enflamasyona, diyabete ve yüksek kan basıncına karşı olumlu etkileriyle sağlık için son derece faydalı. Fakat antosiyanin açısından zengin gıdalar tüketmek çoğunlukla güvenli kabul edilirken antosiyanin takviyeleri için aynı şey söylenemiyor. Çünkü bu tür takviyeler besinlerden alacağınızdan daha çok miktarda antosiyanin içeriyor. Yapılan çalışmalar polifenol grubu takviyelerin yüksek dozda alındığında böbreklere zarar verebileceğini, tümör oluşumuna neden olabileceğini veya tiroid hormonlarının dengesini bozabileceğini gösteriyor. Ayrıca bu tür takviyeler kullanılan diğer ilaçlarla etkileşime girebiliyor ve bazı besinlerin vücuttaki emilimini azaltabiliyor. Bu nedenlerle antosiyaninlerin besin takviyesi şeklinde değil, gıdalardan alınması tavsiye ediliyor. Sonuç olarak sağlığımız için antosiyanin açısından zengin besinleri, yani her renkten meyve ve sebzeyi dengeli, yeterli ve düzenli bir şekilde tüketmemiz gerekiyor. Benim bu bölümde söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.
Bilim Genç Sesli yayınlarını SoundCloud, Spotify, Google ve Apple Podcast kanallarımızdan takip edebilirsiniz.